Evet beyler, selamun aleyküm. Bir çarşamba sabahı daha iyi kuşlarla, az öz sağlam iyi kuşlarla yayında olacağız arkadaşlar. Bu yayını da kaçırmayın derim. Çok iyi kuşlar var beyler. Az olacak, öz olacak arkadaşlar. Gerçekten çok iyi kuşlar var gene. Yani alacaksınız, uçuracaksınız arkadaşlar. Böyle bir arkana bakın beyler. Beyazlar iyi hazır beyler. Secereli kuşlar. Kuşlar secereli kuşlar. Böyle bir mavi erkek var beyler. Kuş on dört on beş dakika oynuyor arkadaşlar. Söylüyorum. Böyle bir dumanlı erkek var. Bakın beyler erkeğe. Şekeri dişiler. Beyaz dişi var. Sarı dişimiz var. Hepsi kuşların hazır beyler. Az öz kuşla yayın yapacağız beyler bu akşam. Az ve öz kuşla yayın yapacağız arkadaşlar. Yani gerçekten alıp gönül rahatlığıyla uçuracağınız kuşlar olacak beyler. Bu yayını kaçırmayın. Bu yayını kaçıran da üzülür. Gene az kuşla güzel bir mezat yapacağız beyler. İyi, secereli kuşlar çıkartacağız. Alacaksınız. Hem sizi mahcup etmeyecek hem bizi mahcup etmeyecek arkadaşlar. Akşama görüşmek üzere.